Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Başla.
Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz bölüm 2 ile. Oyunumuz Insurgency lan Geni ne? Lan oğlum bunun ismini söyleyemem.
Insurgency.
Her neyse devam ediyoruz.
<laughs>
Nice telaffuz.
<laughs> Bu sefer farklı bir maptayız.
Aynen.
Yanımda bizim klandan Berat var, Kaan Bey var ve Yiğit var.
Ben varım.
Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah arkadaşlar sakin.
Dur ben de videoya gireyim.
Dayı siz halledin, biz arkadan geliriz. <laughs> Sıkma sıkma.
Yanımda Ahmet abi, Yiğit, Kaan abi var bizim klandan.
Aa.
Hoş geldiniz abiler, beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk be ya.
Oyun bedava mı bu arada?
<laughs> Ne alaka?
Bedava değil.
<laughs> Bedava mı?
Abi şu an o kadar kötü bir an yaşıyorum ki.
Ya o
Mikrofonun düzeyini kısmışım. OBS'de sesim az gelmiş. 17 dakikalık video çöpe gitti. 17 dakikalık video. Şu an yeniden çekiyorum.
Lo.
Arkadaşlar bu arada. <laughs> Neredesiniz lan?
şimdi Kaan Bey şöyle diyeyim ben size. Oyun ücretli, Allah kahretmesin, C'yi Alkan kaybetti. Oyun ücretli ama haftada veya 2 haftaya bir indirime giriyor oyun. 5,5 liraya 5 liraya kadar iniyor.
Anne. Şeyde Steam'de değil mi?
Aynen.
Evet abi.
Aa.
Arkadaşlar oyun bence Battlefield'e benziyor.
Charlie, Charlie, Charlie. No, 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 no. Gitme lan, gitme lan Berat, gitme. Charlie'yi alacaksın, C'yi alacaksın. Şurada dur lan.
<laughs> Charlie no no no.
Berat'ı izliyorum abi. Adam Türk san şey yapmadım. <laughs> Bir an.
Johnny Johnny no no.
Ya.
Evet, evet arkadaşlar. Bir de şey var ha. Bu da bir arada bu şey kullanmadım cümleyi. Ay dilim dönmüyor. Lanet olsun. Bu arada arkadaşlar YouTube'a bir şeyler oldu. En saçma şeyler. Mesela nere var? Şey videoları var. Nasıl diyeyim size? Spider-Man videoları var. Adam GTA 5'e girmiş. Spider-Man modu kurmuş. Diyor evet çocuklar. Aa öyle. YouTube'un trendleri bozuldu. Oyun da kötü oynuyordum ya. Oyun çok zor arkadaşlar.
Ya. Yalnız.
Ahmet abi şeyi hatırladın mı? Bu girişi. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Artılar gibi oldu.
Aa.
İyi iyi, olabilirim yani. Bak bak lütfen yani şimdi ben varken.
Ne?
Bir de bu arada arkadaşlar şey var.
Ne? Bağırma bana.
Kaan abi var. O profesyonel İngilizcesi var. Gerçekten.
Yeah, I can't speak English.
Allah kahretmesin, sus ya, sus.
<laughs> Tamam sus ya. Evet.
Ya sus sus.
Come on man.
Aman. <laughs> Abi şey sniper var herhalde.
Come on.
Ben durduğum yerde vurulurum.
Aynen sniper var, dikkat et, tek atabilir.
Sniper var. Kafamın ucunda.
Aa, klanda iki tane mi Yiğit var? Ben bir tane sanıyorum. Dedim Yiğit yerine Kaptan Yiğit yazmış.
Kaptan Yiğit var. Arkadaşlar bu arada PD serisi gelecek. Yok, PD değil lan. Ne PD? Evet, PD de gelebilir. Farming 2015 gelecek. Euro Truck çekeceğim arkadaşlar. Bilgisayarım bozulmuştu. O yüzden videolar gelmiyor daha bayağıdır.
Yes. Çekmeyecek. Ben söylüyorum, çekmeyecek.
Ama yeni bilgisayar aldım.
Kaan Bey susar mısınız?
<laughs>
Evet, burada bir Kaan Bey var. Çok yani kendisi İngilizce ama
Şimdi İngilizceyle ne alakası var?
çok iyi, çok bir dakika.
Ne alakası var şimdi?
Çok iyi falan diye bilin değil yani <laughs> yani ne diyeceğini ne
Bir de Allah söyletmiyor bak.
He tamam he, anladık he,
bileceğini sen
Bak Allah söyletmiyor.
anladık.
<laughs> yani
Tamam o dediğinden işte.
ne diyeceğini ne bileceğini sen ne ben anlayamazsın ki.
Aynen aynen. Anlatamıyorum.
My name Ubu ve
Abi senin oynayacağın oyunun manyak.
Ubulebim olsaz.
Ağlayacaksanız oynamayalım Ahmet Bey.
Beyler bu arada
Aynen.
Oğlum adam dibimde füze attı lan.
O adamın problemi. Zevkler tartışılmaz.
adam önüne şey bazoka atıyor.
Ay çüş ayı. Ne yapıyorsun sen ya?
Bazoka'yı da ilk defa duyuyorum.
Niye?
Bazoka. Bazoka.
Bazoka'yı bilmiyorum ben. Bazuka'yı bilirim.
Bazoka işte.
Bazoka dedin de.
Bazoka dedim ben.
Ha, ben yanlış duydum herhalde. Ben herhalde sağırım.
Senin kulakların sorumlu dostum. Senin lanet olsun.
Estağfurullah Kaan Bey yani. Ne gerek var?
Yakın çekim alabilir miyiz Kaan Bey lütfen?
Hayır.
Aa öldüm ya. Lanet olsun. Aa yeniden başladı.
<laughs> Ulan balına var ya.
Bunun kaç... Bu ne lan? <laughs> Bu kim lan? Bir dakika.
Buddy left your channel.
Bakın. Çok güzel bir şey. Bunun anlamı ne?
Oh fuck you. Fuck you. Report please. Senin oynayacağın oyunum ben.
Ya ne diyorsun ya?
Ahuna biber Ahmet Bey.
Burada çoluk çoluk çocuğu izliyor ya.
Ya geldi beni vurdu ya. O
Ya çoluk çocuğu izliyor ya.
yanlışlıkla ona sıktın diye geldi bana sık vurdu. Beni vurdu lan.
Ya çoluk çocuğu izliyor ya.
Vallahi hakim ve şikayetçiyim, bu nedir ya?
Arkadaşlar bu oyunda
Çocuğun 4 lirası.
kesinlikle takım arkadaşınıza sıkma. Adam var ya, mermisi son mermisi olsa bile gelip size sıkıyor.
Ben bir ara oyuna girmiştim. Adam base'ten çıkmıyor abi. Base'te doğunca base'te öldüremiyorsun ama base'ten çıkınca öldürebiliyorsun. Ben base'ten bekliyordum. Adam hep bana ateş etti. Bir kere öldürmüştü. Ben de base'te bekledim bekledim. Dedim bu adam AFK dedi. Ondan sonra base'ten tam çıktım abi, bir baktım adam beni öldürdü, bizim adam. Sonra adamı şikayet ettim.
Ama farkında mısın? Daha demin Beyiş'ten dedin.
O dili süsü mesela ya.
<laughs> Beyiş'ten. <laughs> Lan var ya.
Ya ben acayip konuşuyorum ya.
Fuck this. Lan ne diyor oğlum ya?
Fuck sake diyor zaten.
Evet, benim süper mükemmel atışlarımla.
Of.
Artı 9 atışlarımla. Atlayacağım, atladı. Arkadaşlar yalnız bu oyun gerçekten çok güzel. Tek bir şey diyorum ya.
Abi isterse bu oyun tutar da.
Aynen ya.
Adamlar
Abi iki tane Türk serverı var ya. Ya iki tane ya bir tane. Yani her girdiğimde ya 32 kişi var yani full dolu ya da 30 kişi falan var yani. Oynayan var Türkler bayağı.
Türk serverından ama yabancılar da var. İpnelik yapıyorlar.
Pek yok ya. Neredeyse hep Türk.
Buddy joined your channel.
Ben var ya milattan önce kalmışım ya.
Niye?
Daha bir sürü millet gelmiş, ben daha yeni yeni tanışıyorum milletle.
Yakın çekim alabilir miyiz Kaan Bey lütfen?
<laughs> Ay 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 ay.
Vallahi <laughs> nasıl utandım şu anda biliyor musun? Ya anlatamam.
Ya nerede bu adamlar ya? Nerede bu adamlar?
Bekle gelecekler, bekle. Hayır, oyun bitti, oyun bitti.
<laughs> Adam RPG almış ki.
Şu an oyun bitti.
Ta ta ta. Ta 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 ta.
Oyun bitti. Berk şey, Berat. Şu an sadece sürenin bitmesini bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel pro seksi oynayışımla oyun bitti. Vermiş.
<laughs> Güldürme beni dur.
Yakın çekim alabilir miyiz lütfen?
Hayır. Olamaz.
Kestik.
<laughs> Adamları sıkıyorum. Kaçıyorlar lan. <laughs> Lan.
Ne yapacaklar?
Ne kadar komik.
Kucak mı açacaklar sana, ne yapacaklar? Böyle şey mi olur?
RPG bile bile.
Oğlum düşman sıktığını zannediyorlar. Adamlar kaçıyor lan bildiğin.
Abi ben düşmana sıkıyordum, düşman havaya doğru bakıyordu.
Lan ben sana gelip sıksam kollarını mı açacaksın, ne yapacaksın? Adama bak.
<laughs> Bilemiyorum.
O adam doğru söylüyor.
Allah vallahi adam birden ateş etti, adamın üstüne RPG attım hemen.
Allah. Bak. Atış desteği isterseniz her türlü geliyor ha.
Abi bir de bir dakika dikkatimi çekti. Silah sesleri çok yani gerçekçi yapılmış. Mesela kurşun dibine geliyor ya. Mesela kurşun çok yakına geliyor böyle sanki gerçek hayatta kurşun sıkıyorlarmış gibi oluyor.
Hiç duydum lan gerçekten.
Sesi. Yok la şey
Allah kahretmesin, hiç mi av yapmadım?
neyse. Başka konulara açma.
Hiç mi av yapmadım?
Zafer evet, yes yes.
<laughs> Adam konuyu kapatıyor. <laughs>
Viva Mami Yati.
<laughs>
Belki yapmadı abi. Niye adamın yüzüne vuruyor?
C'est bien mon fils.
Yapmasın abi, yapmadım desin yani, bu kötü bir şey değil ki.
Yani video kaç dakika olmuştur ki?
10 dakika olmuş daha, 10 dakika daha bir sürü sözümüz var.
Arkadaşlar neydi? Ben burada kesiyorum. Yeni harita açılınca geri devam ederiz. Oğlum burayı seçtiler lan.
Ya ben kes. Tamam.
Burada kaç dakika olmuş burası?
Berat öyle bir bak bir daha öyle haritaya düşme.
9 dakika olmuş.
Kesme. Direkt ben devam et.
Çok kesmeye takılıyorsunuz YouTuber'lar hesabı.
Ya burada ya.
Yo ben hiç öyle şey yapmam ya. Benlik sıkıntı yok.
Ağır olacağım ben. Ama şey ağırda şey taramalı
Ağır benim.
Ne üstüne alınıyorsun ya?
silah yok. O dediğin silahtan.
Ağırda şey var, pompalı var.
Pompalı. Kim kime pompalıyor?
He.
Yok abi şey ben başka bir şey aldım.
Destek olacaksın, destek.
Sen kime bu pompalıyorsun Berat?
Kime pompalayacağım ya?
Sen ne diyorsun lan?
Ne diyorsun sen ya?
Manyak. Ay salak seni ya.
Ben birisine bir şey yapıyorum diyor.
Oo bu harita çok güzel.
Ben birisine bir şey yapıyorum diyor.
Sana bir çakmak lazım. Neyse durun videoya başlıyorum, bekleyin durun.
Demiyor.
Evet. Kaptan var bir tane Türk.
Allah. As bayrakları.
Abi, abi, kör oldum.
Abi.
Kör oldum.
Az küfür etme.
Aha.
<laughs>
Kör oldum.
Aha.
Ağzına biber süre.
Abi bildiğin kör oldum ya.
Keko gibi M9'da gittim.
<laughs> Adam öldü.
Ha siktir, ha siktir, ha siktir, ha siktir.
<laughs>
Ya iyi top pas oluyor mu ya?
Çocuğun soy ismini niye diyor oğlum? <laughs>
Buddy was moved
Çekiyorsun.
Aa.
out of your channel.
A.
Aa çıkıyor lan.
A denmez. Terbiyesiz abi öldük ya. Evet bombayı aldım. Bombaları atın beyler. Bomba bombadır. Ya gitmeyin lan. Ne attım lan orada şeyler izliyor ya. Niye gidiyorsunuz bombanın üstüne ya?
Allah kahretmesin seni ya.
Bomba attım ben ya. Niye gidiyorsunuz oraya ya?
Sen nasıl bomba attın lan?
Aa bak. Abi gördün mü? Bombayı attım bak buradan sular fışkırıyor. Çatıda
Evet normal.
vay be onu bile yaptım ya.
Os.
Oha, iki kişi bombaya oturdu. Aa, adam yürüyor lan. Ahmet abi adam yürüyor.
Bomba değil. Bomba değil.
Bomba.
Roket atar.
Allah korktum buna.
Yiğit.
RPG. Vodka. Hayır, her
Çıkma.
Odadan kim gitti?
Hala ya.
Çocuklar izliyor burada ya. Arkadaşlar
Ya öf.
ne diyeceğimi bilmiyorum. Konu yok. Oyun sadece güzel. Aa, doğdular. Aa, içinde niye geziyorsunuz ya? Bak adam şu an ölüyor. İçinde geziyorlar mı?
O en kötü yer. En kötü yer.
Nereden bilen kadar oluyor? Aa bak abi buralar kapalı.
Aa bak gördün mü?
Ben normal
Arka arkaya 3 kere öldüm ya.
öldüm mü? Biz nereye gideceğiz ki?
Tabii en kötü yer burası.
Nereye gideceğiz lan biz? Ben nereye gidiyorum anasını? Benim yanımda kimse yok. Ya ben nereye gidiyorum şimdi ya? Ben diyorum nereye gidiyorum? Niye adam yok? İzliyor burada ya. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bizim sınıfta gay var.
Ya Berat şu konuları açma zaten.
Doğdun mu? Abi.
Yok altta 55 saniye vardı ondan sonra. Yer tut. Arkanı sağlam tut. Arkanı sağlam yer al. Yer tut. Anında ölürsün yoksa.
Ya.
Tamam.
Sıçtın. Öldün.
Ama olan tutacak yer yok.
Hayır ya, hayır, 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 hayır.
Çocuklar izliyor ya burada.
Ah be.
Arkana bak bakayım sen be. Arkana sağa bak, sola bak, sola bak. Tamam sağdan gelir bak. Sağdan. Arka soldan gelir. Duydun mu beni Berat?
Çatışma lan abi.
Öldün sen, öldün. 10 saniyede en yeter bana.
Alsana RPG'yi.
RPG alma.
Ne ya?
Yere attın şu an sen onu RPG'yi.
Yo, RPG hala bende. Doğdun mu?
Doğdum. Gel gidiyoruz.
Bende MK18 var. Ne? Şerefsize bak kapak. Dur lan. Oğlum niye giriyorsun ya? Ne güzel RPG.
Annem bitti. Arkadaşlar buraya sansür var. Of ya. Bendeki şans kimse yok. Arkadaşlar bakın şimdi söyleyeyim. Abi ben bilgisayar alırım. Mouse'um kırılır, kulaklığım bozulur, mikrofonum bozulur. Ondan sonra oyun alsam oyun çalışmaz. Bir şey alsam bir şey gelir, kırık çıkar. Oyuna girerim, mermim biter, ölürüm. Böyle vaziyetin içine sokayım. Ama silah mermisi bayağı varmış ya.
Kapıyı ört kapıyı. Of.
Abi yerde ölü taklidi yapıyormuş şerefsiz. Çekilmek bu nedir? 9 İngilizce.
İngilizcene hayran kaldım.
Ama ben anlamıyorum. İngilizceyi hiç bilmem.
Profesyonellik alanımdır abi İngilizce.
Ama sınavlara girerim. Yani karneme 5 ya da 4 gelir, ne bileyim. Yani hep yüksek gelir.
Bu normal.
Anlamıyorum. Bak hiçbir şey anlamam. Hatta bugün İngilizce dersi oldu. Yemin ediyorum bir kere bile tahtaya bakmadım. Arkamı dönüp konuştum arkadaşlarımla. Yani hocaya bir kere bile bakmadım. Yani dinlemedim. Ama sınava giriyorum abi, yapıyorum bak 70.
Dost ya, yapacağın işe var ya. Oynayacağın oyuna.
Böyle vaziyetin içine sokar. Oha, adam 3 kişiyi aynı anda aldı bot. Beni de aldı tabi. Beni de aldı.
Takım nerede lan?
Abi F'ye koşun koşun, adam alıyor bak, bizim adam. Yarısı da oldu F'nin. Hadi dayanın. Şimdi bir şey diyeceğim. Abi internette geziniyordum. Ne videosu gördüm biliyor musun?
Ne gördün?
Dağda 31 çeken PKK'lı.
Ya öf, bırak bu işleri.
<laughs> YouTube'da böyle bir gezin.
Bizim F son yer. Arkadan gelmezse ben şöyle bu filmlerde yer alan şu şekil şeyleri alacağım.
Azrail'inizim lan ben sizin. Gelin lan buraya.
Gelin lan köpekler.
Lanet olsun size dostum.
Senin geleceğini gelmişini geçmişini. Abi şey var ya, Barbaros. Bir tane Vine çeken adam vardı. İsmi Barbaros'tu. Bilir miyim? Nereden buldun diyor ki zaman makinesini nereden aklınıza bulmak geldi, yani aklınıza bulmak nereden geldi diyor. Ondan sonra düşünüyor, diyor ki Necmi senin gelmişin geçmişini şey yapacağım diyor oğlum.
Ya dur hele, başkalarının hakkında konuşma.
Ya RPG.
Ve oyun bizim.
RPG havaya doğru. Çünkü canım sıkıldı. Kör oldu. Abi yardım edin ya. Nerede? Çocuklar izliyor burada ya. Vallahi biz iki kişi gidiyoruz. Yok lan, 3 kişi olduk. 4 kişi olduk. Nereye gideceğiz lan? Aşağı mı iniyoruz? Yok. <laughs> Bunlar niye aşağı iniyor? Ya inmediler. Ya koşun be. Onlardan mı korkacağım? Adam üzerime bomba attı bizim adam. Aa yendik lan.
Biz yeah yo 2-0-1
Kaç? <laughs> Sonuncuyum. Sen de benim üstüme.
Adana Kozan. Yo. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
2 0 1 12 2012.
Evet.
Dur oğlum, çocuk cümle bitiremez.
Yiğit video bölüyor ya.
Allez, dans quartier d'Aulnay, autour de la mosquée, là.
Bölme be. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ah putain, cette mosquée qui est derrière, c'est énorme.
Bu arada Ahmet abinin kanalı var.
Énorme.
O da süper videolar çekiyor. Ona da abone olmayı unutmayın.
Oui, il y a des gamins de 10-12 ans qui sont tous avec leur...
Aşağı kısmından linkini koyacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ah ouais, c'est une horreur. Une horreur.
Ciao.